Neydi bu? Neydi bu?
Tamam dedim ağlama, ver bana mutluluğu, barışalım oldu mu?
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Ne kadar tatlı bir sesin var kanka.
Muchas gracias, afición. Este para vosotros.
Dönsene beyler. C'ye gelin.
Burası.
3 burası 4 oldu. Ben köşeliydim hayat verdi. Savaşalım. Neydi bu?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoyu artık çekeceğim, editleyeceğim, atacağım. Vallahi bak. Vallahi söz veriyorum. Bu ES'de
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. <laughs> Çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın lütfen. Ve
olur öyle, olur öyle. Şey yapmamak lazım. Hiç ısınmadım. Çünkü neden ısınayım? Gerek yok. Erkek adam ısınmaz. Bakayım. Erkek adamın yapacağı bir şey değil bu ya kardeş.
Delikanlı bir adamın içeceği bir şey değil abi. Oğlum erkekliğiniz biter lan. Yarın bir gün sikiniz kalkmaz lan.
Dolduruyorum.
Kendini geliştir.
B girelim be.
Amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Operatör son adam. Helal be. Operatör de al kanka, ben oynarım. Double baksanıza çıkmışsın smoke'tan.
Kaçtım.
Dur kanka, Heaven bakıyorum ben.
Kanka site'de tekim ama.
Arka geldi.
Ben köşeliydim hayat.
Girin yolumdan.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım. İnşallah uzayda varım.
Midraşıyor 5 bit 5 bit girsenize.
Git kanka C plant alın.
Havanda değil.
Operatör var C'de.
Çok yakın. Burası.
Spike C'de düştü. Son 30 saniye.
Tuzağım yok edildi. Spike'ı aldım.
A koşun lan, A koş.
A'da oğlum adamlar. Mid yani.
Arkadan dolaştı adam.
Spike yerinde. Menzil dışında.
Bir düşman kaldı.
Öldüğün için çok üzgünüm. Ama büyük resmimde yerin sen.
Döşedim. Amına koydum adamın. Yani hiç mütevazı olamayacağım.
Ve nazır.
Adamın anasını siktik birader. Bizim niye koridorun işi açık ya?
Bir hediye.
Doğru, ben açtım.
Evet uygun.
C oynanır ya.
Spike yerinde böyle iyi.
Bir düşman kaldı.
Işınlayıcı hazır.
A'daydı o adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Artık ölü sayılır. Elveda.
Amına koyarım.
Burada bir backside'da operatör.
C oynayabiliriz.
Burada bekleyin kankası ama. Bekleyin kanka, sakın oynamayın.
Ve son.
Olur kanka.
Dışında. Işınlayıcı hazır. Hoşça kal. Üzgünüm. Keşke konuşarak anlaşabilseydik. Hazır.
2B var beyler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Phantom ne kadar yarrak kimse.
Bir düşman kaldı.
Long'da kanka adam.
Phantom adamdır bu arada ya.
Bok gibi kanka. Vallahi çok kötü.
Aga Phantom her yiğidin harcı değildir bu arada.
Böyle iyi.
Bebe silah.
Nasıl göt verdik lan onlara?
Kanka 3 window çıkıyor ya.
Düşman. Bakın şimdi.
<laughs> Keyifli oluyor.
Enseledim. Bıçaklandın. Görüş kısıtlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pikle kanka Windows'dan yine. Ben de üstten pikleyeceğim.
Biliyor musun kanka ben hep?
Altlı üstü duralım böyle.
Kör atacak kanka bu sefer.
Gelsene.
Kör atacak.
Tam körü ben kırıyorum, sen Windows'a odaklan, tamam.
Kanka gelsin Viper da C atsın.
Başlıyoruz.
Bir tek bırakalım A'yı.
Kanka bir dakika, tuş basmıyor.
Sağ alttan peekliyor. Double door'da biri peeklemesi lazım.
Ateş edemiyorum.
Olmaz böyle.
Tamam.
Ne yapıyoruz biliyor musun? Bir kişi double door alıyor.
Böyle iyi.
Double door'dan peekleyecek abi. Biraz beklesin.
Işınlayıcı hazır.
Alttan şuradan gelip bizi vuruyor.
Burası.
Window peeklerse alıyoruz.
Bu sefer side oynayacaklar. A oynayacaklar bence. TP atıyor işte kanka.
Körü kırarım ben yine.
Tamam, ben de ateş ederim.
Çekilin yolumdan.
Yok. Side oynuyorlar.
Bir hediye. Burası gayet uygun.
Bir düşman kaldı.
Elinize sağlık guys.
Savunucular kazandı.
Bize sağlık kanka. Baba.
Sıkıldım.